Sunay Hocam hoş geldiniz.
Bulduk Betül Hocam.
Hocam mitoloji gerçekten de bugünlerde en çok konuşulan konulardan bir tanesi oldu. Çok güzel zamanlamamız harikaymış.
Yani
Gerçekten biz doğru zamanda doğru bilgileri aktarmak için başlamışız. Bunun için de ayrıyeten size teşekkür ediyorum. Ee, şimdi de mitolojiden Kronos'u anlatacaksınız.
evet,
Buyurun hocam.
peki. Şimdi hepsi bir Kronos zaman tanrıçası, tanrısı.
Evet.
Zaman. Kronoloji diyoruz yani. Şimdi Gaia dediğimiz yeryüzü tanrıçası, onun oğlu Uranüs, gök, hani Uranüs diyoruz ya, gezegenler arası geçitler falan.
Hı hı.
İşte Uranüs gezegenler arası geçitler yaparken kronoloji, Kronos zamanı yaratıyor.
Evet.
Zaman hani tarihte geçiyor ya, onu yaratıyor.
Evet.
Oğlu gökyüzü titanı ama bunlar bizim hani işte Gaia diyoruz, bilmem Uranüs falan diyoruz. Aslında bunlar gezegenler arası, boyutlar arası, evren arası süptil bir şeyin yaratılması.
Hı hı. Evet.
Yani bir okyanusun içerisindeyiz, farkında değiliz. Gökyüzü, şu anda bile gökyüzü canlı.
Evet.
Ben istediğim enerjiyi çekiyorum, istemediğim enerjiyi ya da ben bunu ketleyebiliyorum. Yani tekrar yansıtabiliyorum.
Evet. Bunur. Hı hı.
Yapabilirsem bunu. Şimdi Uranüs oğlu Kronos olarak hepsi karma. Hani daha ayrışmamış. Kaos daha karma ayrışmamışken Gaia, yeryüzü, toprak dediğimiz şey.
Hı hı.
Bunlar kendi aralarında aslında savaşıyorlar. Deniz oluşmaya başlıyor. Bu balçık dedik ya, artık ayrışmaya başladı, görünür olmaya başlıyor aslında.
Evet.
Bak, görünür değil. Bir balçığın içerisindeyiz, görünür olma ve insan diye bir şey yok bu arada. Denizler ve topraklar ve gök ayrışmaya başlıyor. Gökyüzü tanrısı, toprak tanrısı, deniz tanrısı ama içlerinde bir savaş var.
Hı.
İçlerinde bir sığmamazlık var ve mesela o toprak tanrısı olmak istiyor, o su tanrısı olmak istiyor gibi düşün. Evren yaratıcı güç, toprak hiçbir eşi olmadığında toprak çocuklar doğurmaya başlıyor.
Evet.
Yani toprak kendi içinde ayrıştırıyor. Uranüs, deniz, Pontus dağları oluşturuyor. Uranüs denizi oluşturuyor, Pontus de dağları oluşturuyor. Dağ birçok titan doğuruyor. Zeus gibi mesela. Baş tanrıça Zeus gibi tanrı şeklinde kendi gibi canlı versiyonlar yaratıyor. Uranüs gökyüzü gibi hayal et, hani o şekilde hayal et. Uranüs gökyüzü daha canlı ver, o canlılaşmaya başladı, ayrışmaya başladı, birbirlerinden ayrışmaya, çocuklar bir arada ama bunlar çocuk gibi anlatılıyor bize değil işte.
Hı hı.
Ve bu çocukların hani Gaia'nın hani diyorlar birbirlerine çiftleşmesi. Yani kardeş dediği Aslında başka hani varlık, varlık değil canlı ama bunlar insan değil yani.
Evet.
Farklı bir varsa ve çiftleşmeye başlıyor, mayalanmaya başlıyor. Bir durgunluk safhası geçiriyor. Çiftleşmesinden 6 erkek ve 6 dişi Titan. 150'ler. Bak, Titanlar 150. Her yere
Dağılıyor.
Dağılabilecek ama o sonsuz yani o 50, 150'ler kiklokları oluşturuyor. Kiklok dediği şey bakın isimden de devler. Her tarafa bir ele diğer dağın altında, bir eli yerin altında, denizin altında. Hazreti Süleyman'ın o hareketi yaptırabilme vasfı gibi.
Gücü. Hı hı.
Hazreti Süleyman Tanrı şey olarak düşün, peygamber tamam. Ama daha hani bu bilinçte tabii peygamber olduğunu düşün. Alttaki bütün o varlıkları çalıştırabiliyor.
Evet.
Erkeklerden Uranüs dişillerden çiftleşme yapıyor. Kendi çocukları, kendi aralarında da çocuklar oluyor bunların.
Hı hı.
Ve 150'lerle, Titanlarla, Kikloplarla birbirleriyle hem doğum yapıyorlar hem de birbirlerini tehdit ediyorlar.
Hı hı.
Yerin altından Kiklopları 150'leri tehdit ediyor. Rehin ediyor altı erkek çocuğundan annelerinin rahmine geri sokuyor Uranüs. Tekrar geri sokuyor. Annesi rahmine geri sokuyor. Uranüs aslında Gaia bunları soktuğunu duyunca bak anne Gaia başta daha ayrışmamış olan bir şey olarak düşün.
Evet.
Baş tanrıça olarak düşün. Gaia Uranüs'e çok kızıyor. Ben yaratıyor ve dağıtmaya çalışıyor, ayrıştırıyor. Orada Uranüs kendi tekrar rahmine sokuyor. Böyle yapınca Kronos annesinin Kronos şeye Gaia'ya gidiyor. Annesine diyor ki annesiyle işte Gaia anlaşıyorlar. Neden bunu yaptığını, böyle yapmaması gerektiğini. Bu sefer düşmanlık oluşturuyorlar birbirlerine karşı ve diş biliyor babasına. Babası dediği Uranüs tekrar babasının cins Kronos babasının, bak bu arada Kronos annesiyle bir olup babasının cinsel organını koparıyor ve parçalara ayırıyor.
Evet.
Uranüs'ün cinsel organından fırlatılan köpekler aşk ve tutku tanrıçası Afrodit'i oluşturuyor. Aslında orada çok ilginç aynen.
Çok ilginç. Evet.
Yerin altına geliyor. Yerin altından tekrar yerin üstüne çıkartmaya çalışırken babasının aslında cinsel ilişkisinden, tutkusundan, gizlemesinden, bak gizlemeye çalışıyor, belirlemeye çalışıyor.
Evet.
Burada yine dişilerin ilişkisini saklamaya çalışan bir yapı var. Aslında bir dışarı çıkartıyorlar, bir gizliyorlar.
Zihniyet, evet.
Yani bak.
Ara ara. Evet.
Aslında bunu yaparken de mayalanma oluyor. Bak şimdi. Bak şimdi ne çıkıyor. Afrodit doğar. Hatta yetişkin, çıplak yetişkin olarak deniz kabuğundan çıkarır ve deniz kabuğu, bak deniz kabuğu, Afrodit'in diğer adı deniz kabuğu. İsimler değişiyor, duygular değişiyor, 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 şekil alıyor gitgide.
Evet, doğru. Evet.
Uranüs'ün cinsel organının düştüğü deniz köpüğü olan yer Kıbrıs'ın doğusuymuş. Bak şimdi. Aslında Kıbrıs'ın doğusunu yaratıyor. Gördün mü? Yani bu bir yaratım. Ya insan gibi ama değil.
Kesinlikle.
Denizin döllenmesinden kan damlalarından bak öfkeli yaratıklar doğuyor. Kanla, intikamla doğan üç kişi saçlarından yılan dolaşan, gözlerinden kan damlayan, bedenlerinden kanatlı köpekler oluşuyor. Bedenlerinden kan damlayan.
Yaratıma bak.
50'ler özgürlüklerine bu arada bunlar oluşurken 150'ler dedik ya, yani burada dünyanın altına ve üstüne onlar aslında özgürleşiyor, parçalanıyor, ayrılıyor diyor.
Her yere.
Babasının yerine geçen Kronos evrenin hakimi oluyor, zamanı yaratıyor, mekanı yaratıyor aslında.
Evet.
Zamanı oluşturuyor, parçalara bölüyor. Mekan yaratılınca
Dünya düzleminde.
evet. Kronos'un kardeşi Rhea ile evleniyor. Rhea da toprak tanrısı Gaia'nın devamı olduğunu, yani mesela Rhea toprak tanrısının devamı, kardeşi gibi ya da aslında onun oluşumu hepsi. Kronos babasının yaptığı gibi kendisine alayşı yapmalarından korkuyor. Babasına çünkü kötülük yaptı ya, organını kesti.
Evet.
Zaten tarihte ne yazıyor?
Evet.
Eğer sırası gelmeden bir hükümdar başkası tarafından bir cezalandırılırsa kendi de başkası tarafından cezalandırılacak. Bak duyguya, gördün mü?
Sistem ona göre kurulmuş.
Ya sen birisine bir şey yaptığında başkası da sana bekle diyorsa ve korkuyor Kronos.
Ya. İlahi adalet.
Bu zamanda daha çok öfkeleniyor acaba. Gücünü kaybetme korkusu da geliyor. Uranüs ben aynı hataya düşmeyeyim der ve onları ne yapıyor? Yutmaya çalışıyor.
Hı hı.
Gaia'ya sokmadan Rhea çok öfkeleniyor bu sırada. Zeus'a hamile kalıyor Rhea. Anneleri Gaia'dan yardım istiyor Kronos için. Gaia çakal Rhea Girit adasına gidiyor. Geri dönerken Kronos'u getirmiyor. Bir taraftan da bak Kronos'u götürüyor, geri getirmiyor. Bir kaşık beze sarıp babasını kandırıyor. Çocuğunu tanımaya çalışan tanımıyor. Büyük genç delikanlı oluyor. Kronos'tan nasıl kurtulacağını söylüyor. Bak Kronos kaşık olarak geri geldi. Bak şekil aldı.
Evet. Evet.
Şekil aldı. Çünkü babası onu cezalandırmıştı. Girit adasına atmıştı ama geri gelmek oyun yaptı.
Nasıl gelecek geriye?
Şekle dönüştü. İçkisine zehir koymasını istiyor. Kurtulmak istiyor. Zeus Bu arada bununla duyuyor, anlıyor. Erkek kız tanrıçaları, kardeşler özgürlüklerine kavuşmak istiyorlar. O arada herkes bir şey istiyor bu arada. Aynı insan şeyi gibi, topluluğu gibi. Ben onu yaparım, sen de bunu bana ver gibi.
Kesinlikle. Alma verme.
Tanrı miras gibi ya da işte alma verme dengesi gibi. Kronos da kendi takımını kurmaya çalışıyor. Kronos kötülüğünü bilen Titanlar bunu hani beraber olmak istediler ya, anlaşma yapmak istediler. Böyle yaparsan öyle yaparız dediler. Kronos Titanlarla beraber olma reddediyor. Kronos'un yanında kalmak isteyenler Atlas'ın önderliğinde birleşiyor. 10 yıl süren savaşta tanrılar Titanlara galip geliyor. Alttakiler üsttekilere yeniliyor. Ve evreni Zeus, Poseidon, Hades üç kardeş paylaşıyorlar. Bak görüyor musun? Zeus baş tanrıça diyor. Poseidon ve Hades.
Üçü.
Kiron, Bilge, Kronos ve bir Titan kızı olan belden aşağı at, üstü insan. Titan, Titan ama bunlar şekil olarak.
Evet.
Filira'nın çocuğu Kronos eşi Rhea'ya yakalanmadan Filira ile beraber olduğu için bak eşine yakalanmadan birisiyle beraber oluyor. Santora hamile, yani bir erkeğe hamile kalıyor Santora'ya. Filira ondan fakat doğurduğu kişiden tiksiniyor bak şimdi. İğreniyor. Keşke yapmasaydım. Böyle bir şey doğurmuş olmak bile utanç. Yani bak oradaki gizlilik de açığa çıkıyor. Yani eşi var fakat başkasından çocuk sahibi oluyor ama istemiyor, tiksiniyor. Bunu ıhlamur ağacına dönüştürüyor. Saklamaya çalışıyor. Ihlamur ağacı.
Her şey başka bir şeye evrilmiş gibi.
Yani çünkü bir şey deneme gibi sanki. Bir atölye var, deniyorlar, olursa olur, olmazsa olmaz.
Evet.
Ama en güzelini yapmaya çalışıyorlar. Bir yaratım var.
Hı, en iyi versiyonuna geçmek için.
Çok güzel bir yaratım var. Eros, bebek haliyle küçük tanrı. Eros, Hera'nın oğlu, tanrıların doğuşu, en başta olan Kaos, Gaia, Tartaros ve Eros'un bak hepsi birbirleriyle çocukları, kardeşleri aslında bir yaratım. Hepsine ayrı ayrı isim vermişler. Eros aşk tanrıçası olarak doğuyor. 2-3 kuşak bunlar en güçlü yaratım olarak, üreme organı olarak Eros, sevgi tanrıçası, tutku tanrıçası, bunların hepsi şekile dönüşüyor. Kronos zaman tanrıçası olarak dönüşüyor.
Evet.
Zeus baş tanrıçası olarak, kral olarak dönüşüyor. Zaman, aşk tanrıçası birbirlerine hem destek oluyorlar hem zamanı temsil ediyorlar.
Evet.
Zamanın topraktan çocukları oluyor. Bak, zamanın topraktan ne diyor? Bir taraftan toprağı oluşturan Zeus, Ve kaos dediğimiz, Gaia dediğimiz, tarla dediğimiz bak bir taraftan, bir taraftan da Kronos zamanı yaratan, Kronos'un Eros'un kanatlarını kesmeye gider. Eros yalnız Kronos'a hainlik yaptığı için Kronos gidip Eros'un kanatlarını kesmeye çalışıyor, onu yutmaya çalışıyor, acıtmaya çalışıyor.
Evet.
Eros haberi gelince Zeus'un Kronos kanatlarını kesmeye gittiğini söylüyor, haberini alıyor. Kronos Rhea'dan çocukları oluyor. Fakat bu arada Rhea ile birleşmesin diye Eros aşk tanrıçası var, değil mi?
Evet.
Onları ayırmak istiyor.
Evet.
Ayırmak istediğini duyan, öğrenen Kronos Eros'u öldürmek istiyor. Fakat bu arada onun sembolü de çizilmiş, yazılmış. Kronos'un yine de hiçbir şey yapamadığı için çocukları oluyor. Her şeyi topraktan oluşuyor. Bak her şey şu, bunu söylüyor özet olarak. Diyor ki her şey topraktan, toprak oluştuğu zaman da aynı anda zamandan oluşuyor. Zaman, zaman en büyük yaratım diyor.
Dinleyen.
Çünkü toprağı bile yutuyor.
Hı hı.
Sen zamanı zaman toprak da yok. Toprağı oluşturduğunda zaman da var. Bak şimdi geçmişe gidiyoruz değil mi? O zaman da ne yaşadım? Bilmem orada ne yaptı? Hadi seans yapalım bitsin falan diyoruz ya. Sen orada aslında zaman, mekan yaratıyorsun önce.
Evet, doğru.
Mekan, oraya gidiyorsun.
Geçmişte.
Fakat orada sen o mekanın içine girdiğin andan itibaren zamanı tık başlatıyorsun.
Evet. Geri sayım başlıyor.
Kronoloji ne deniyor ona? Orada an başlıyor. An başlıyor. Anda sen oraya gidiyorsun. Bir dakika bile sürmüyor aslında hatırladığın olay.
Evet.
Hatta bir dakika bile sürmemişsin. Ama sen onu
Fotoğraf karesi gibi hocam.
bak 17, 70 sene 20 dakikaya ya da 40 dakikaya tekamül ediyor. Senin yaşadığın bir olay, senin yaşadığın bir olay, içinden çıkamadığın bir olay belki 20 sene sürüyor.
Evet.
Bak 20 sene aynı olayın içinde dönüyorsun, dolaşıyorsun.
İşte diyoruz ya evrenin zaman algısıyla dünyadaki zaman algısı çok farklı diye.
Bak şimdi bir de ne yapıyorsun biliyor musun? 20 sene yaşadın. O evden çıktın, başka bir eve gittin. 20 sene de burada yaşadın.
Hı hı.
Baktın biraz iyi gibi görünüyor. Varlık var. Önce iyi görünüyor. Seni alaşağı etti, dedikoduydu, şuydu, buydu. Orada da 20 sene yaşamaya başladığında bakıyorsun bir şeyler oluyor. Ya aynı şeyler, olaylar oluyor diyorsun. Sonra geliyorsun 20 sene bak 20 sene, 20 sene, 40'ına geldin, dönüşmeye başladın. Duygularını fark ettin. Fark etmemiştin o anda.
Evet.
Ben neyim, ben kimim, duygum var mı, bu yok mu, iyi miyim?
Çünkü dünyada yapması gereken, deneyimlemesi gereken o dönemde onlar vardı. Ama kırkından sonra bir takım şeyler bitmiş, başka bir şeye evrilmiş gibi oluyor.
Aslında sen toprağın ve zamanın içinde yaşadığını anlıyorsun.
Hı hı.
Yani toprak mekanını fark ettin, zamanın işlediğini fark ettin.
Evet.
Fakat bu zaman senin için o duyguda kalırsan acı yaratıyor. Kin yaratıyor, nefret.
Evet, çıkmak lazım oradan.
Diyorsun ki ben burada, bu resmen şeyin içindesin. Bir adada sıkışmışsın. Biraz önce söyledik yani adada sıkışmışsın. Hatta içine senin içine kule de kurmuşlar. Senin içine yeme yiyeceğini almışlar.
Her şey var.
Ama sen oradan bir de diyor ki sen bu ölmem diyorsun.
Sıkışık hissi.
Yerim, içerim, yaşarım diyorsun. Hayır işte bak başka bir olay, sen ne yaparsan yap bulutla, nemle, bak nem, acı, bulut, gizem
Oradan seni çıkartıyor zaten istemesen de.
bunun içine sokuyor, eviriyor, çeviriyor, bulamaç haline getiriyor, kafanı karıştırıyor, karıştırıyor ama düzlüğe çıkmanı istiyor aslında.
Evet. Yoğuruyor.
Bulamaç yapıyor orada. Aslında bulamaçsın, kafan bulamaç, bilinçaltı bulamaç, tamam mı?
Karışık.
Karışık, kaos içinde. Kaos dedik ya bak, kaos, Gaia dedik, toprak dedik. Sen o kaostan yani bulamaçtan aslında sen Gaia'yı oluştur diyor. En tepede.
Evet.
İlk ne dedik? Gaia dedik, oluştu. Toprağı oluşturursan, mekanı oluşturursun, mekanı oluşturursan ana gidersin. An ne dedik?
Zaman.
Zaman dedik.
Hı hı.
Gidersin. Peki o ana gittin, o zamana, mekana gittin, toprağa gittin, zamanı ulaştırdın. Zamanı ve mekanı yık Betül Hocam.
Evet.
Yok et.
Zaten meditasyonlarda deniyor ya hocam, tüm zaman ve boyutlarda, mekanlarda hem zamanı koyuyor hem mekanı koyup yakıp yıkıp yaratımını iptal ediyoruz diye.
Hiçbir şey kalmadı.
Hani Access'in şeyleri var ya, oradan geliyor.
Sadece kişi bile, ama bu tabii ki evreye ulaşması lazım.
Hı hı.
Sadece kişi kalsa, geçmişteki o ana gitse, zamanı durdursa, mekanında toprak bilinci ve toprak aslında zaman ve bak zaman ve hızı yaratan, toprak bilinci yaratan ve üç boyutun içinde sıkışmış olan bu zamandan ve hızdan çıktığı andan itibaren mekandan ve zamandan andan çıkıyor, hepsinden çıkmış oluyor.
Hı hı. Kurtulmuş oluyor.
Yani yükseklikten, enden ve boydan, genişlikten kurtulmuş oluyor. Bak genişlik, yükseklik, derinlik.
Evet.
Sen derinliğin içindesin, suyun içindesin, bulamacın içindesin. Oradan çık yukarıya doğru.
Çıkıp şey gibi, tohum gibi filizlenip dışarıya çıkacağız.
Yani orada işte ne oluyor biliyor musun? Artık bu yaratımın üstündeki o yaratımın üstünde yaratılan bu mitoloji dediğimiz, mit dediğimiz, gizem dediğimiz işte bu içerisinde kalırsan sürekli kafanın içerisinde seni oradan oraya vuran, oradan oraya vuran bir sistemin içindesin.
Hı hı.
Yani toprak dedin, alta düştün. Su dedin, acılarda yüzdün. İşte ateş dedin, kavruldun. Hava dedin, savruldun.
Evet.
Bak, et dedin, bulaşık olarak kendi
Yandık piştik elhamdülillah dediği gibi.
bak ne yarattın? Cesetler yarattın, maskeler yarattın. Bunların hiçbirinden çıkmadın. Ceset, maske, varlık, kancalar, kabirler.
<laughs> Orada kaldı.
Kabirlerin hepsi yüzleri kaldı. Bunun hepsini çıktığın andan itibaren sıfır.
Evet.
Hop çıktın. Ne yapacağız sonra? Böyle. O zaman ben buradan çıkınca ne yapacağım bilmiyorum.
Hocam tasavvufta da diyorlar ya hiçlik noktası diye.
<laughs> Onu ben de düşünüyorum.
Oraya ulaşmaya çalışıyoruz ya, ona ulaşmaya çalışıyoruz ya.
Kendi yeteneğini işte bulacaksın ve kimseye ihtiyaç olmayacak.
Hı.
Bak zaten amaç bu ya. Yani işte yalnızım, dışlanıyorum, kimsesizim falan dediğin andan itibaren orada sana yeteneğinle beraber insanlar da gelmeye başlayacak.
Evet, kendinden kendine.
Sen varsın, sen var olduğunu birsin, mucizesin, sen parlak ışıksın.
Evet, evet.
Işığın ışıldayacak, yansıma yapacaksın.
Parlayacak.
Yansıma yapacak, yansıyan kişiler sana gelecek. Ve hiçbir zaman yalnız değilsin zaten.
Aynı frekansta, aynı şeyde titreşenler bulacak birbirini.
Hatta işte o yalnız değilim, bak etrafımda bir sürü insan var diyenler aslında yalnız.
Evet.
Sen <laughs> diyorum. Yani işte o kişi olarak
Olsun, sıkıntı yok. Bir şekilde anlatmamız lazım hocam, sıkıntı yok.
bilmiyorum. Sen dediğim benim, ben dediğim biz ya da siz.
Evet.
Hani Kur'an'da son kelimeler aslında hepsi bir anlam taşıyor.
Hı hı.
Hepsi bir, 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 bir ve bütün. Orayı anlayabilmek. İşte o yalnız ya da o kargaşanın içerisinde kalmış hani ben diyen kişi de sana çekildiğinde aslında kalabalık içinde benim diyor ya ben işte yalnız değilim sen yalnız diyen kişi de sana çekildiğinde ya da o senin ayna nöronlarına görmeyi gördüğünde hissettiğinde aslında gerçek yalnızlığı anlayacak.
Evet. Kesin.
Bak burası çok önemli.
Aynen öyle.
Gerçek anlayacak.
Ee,
Allah
hocam var mı başka söylemek istediğiniz bir şey?
evet. Yok bu kadardı Betül Hocam.
Tamam. Emeğinize sağlık. Yine güzel bilgiler aktı. Her zamanki gibi. Bir sonraki hafta tekrar başka bir konuyla görüşmek dileğiyle. Kendinize iyi bakın.
Tamam, teşekkür ederim hocam.